Dirim Metal A Ş, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında küçük bir demir doğrama atölyesi olarak temelleri atılıp, bin dokuz yüz seksen yedi yılında hırdavat, nalburiye ve sanayi malzemelerinin toptan ve perakende ticaretini yapmaya devam edip, sektör ve pazardaki birikimlerini imalata dönüştürme gayesiyle iki bin on üç yılında Dirim Metal A Ş adı altında üretim sektörüne girmiştir. Dirim Metal A Ş üretiminin önemli bir bölümünü hırdavat ve nalburiye ürünlerinin metal aksamları oluşturup, standart üretim devam ederken farklı tür ve ebatlarda menteşeler, inşaat makaraları gibi sektöre özel üretimleri de artarak devam ettirmektedir. Kaliteli üretimde sektörün ilk akla gelen firması olan Dirim Metal A Ş ürünleri, yurt içi ve yurt dışında kaliteyi tercih eden tüketicilerin buluşma noktası olmaktadır. Ar-Ge çalışmalarına önem veren Dirim Metal A Ş, her yıl yeni modeller geliştiren uzman ekibiyle ilk günkü heyecanından hiçbir şey kaybetmeden yeniliklerin öncüsü olmaya devam etmektedir. Dirim Metal A Ş, üretiminin her aşamasını titizlikle kontrol ederek kesim, büküm, işleme, kaynak ve boyama aşamalarından geçen ürünleri son kalite kontrollerini yaparak paketlemekte ve müşterilerinin hizmetine sunmaktadır. İnsan hayatının değerini bilen Dirim Metal A Ş, sıfır iş kazası politikasıyla sadece müşterilerine değil, çalışanlarına da büyük önem verdiğini kanıtlayarak iş sağlığı ve iş güvenliği konusunda da taviz vermeyen öncü kuruluşlardan biri olmuştur. Dirim Metal A Ş, sektörün en çok tercih edilen firması olmasının onurunu çalışanlarına borçlu olduğunu bilmekte ve çalışanlarına duyduğu güvenle onlarla aile olmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Yılların verdiği birikimle sektörün ihtiyaçlarına yönelik doğru tespitler yaparak dün olduğu gibi yarın da çözümün bir parçası olmaya devam etme kararlılığındayız. Dirim Metal A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Atilla Türk.